Merhabalar dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı akrep ve yükselen akrep burcu dostlarımın niyetine kapattım. Bakalım akrep burcu dostum falından neler çıkacak ama falını yorumlamadan hemen önce evrensel enerji destemden ve eril dişil ortak enerji destemden niyetine kartlar seçmek istiyorum. O zaman hemen şöyle anın enerjisiyle evrensel enerji destemizle bir başlayalım. Akrep ve yükselen akrep burcu niyetine evren sana ne söylemek ister diyorum. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm herkese teşekkür ediyorum. Evrenden niyetinize gelen mesaj ise hayalden uzak gerçekçi yaklaşımlar, iyileşmek, şifalanmak ve şifalandırmak, zafer kazanmak kartı oluyor dostlarım. Dilerseniz hemen şöyle eril dişil ortak enerji destemizden de şu zamanın niyetine bir kart seçelim. Derken hemen destemden zaten bir kart kendini atıverdi birdenbire. Destemden niyetinize gelen kart düğün, nişan, söz, davete katılmak, davette biriyle tanışma fırsatı, hayatta yeni bir dönemin başlangıcı kartı oluyor sevgili dostlarım. Aslında sizin için gayet güzel mesajların geldiğini söylemek mümkün. Evet, burada e, bu dönemde birçok davete katılabileceğinizden, belki hayatınızda nişanlanma, belki bir söz olayının, belki de düğün olayının gerçekleşeceğinden size bahsedebilir. Tabii ki bu siz ya da niyetine niyetlendiğiniz kişilerin söz ya da düğün nişanı olabilir. Evet Akrep Burcu dostum, bu dönemde yepyeni bir dönemin içerisine de gireceğini söylemem mümkün. Çünkü kartımda yeni tanışmalar, yeni fırsatlar ve yepyeni bir dönemden bahsediyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Hemen şöyle falınıza baktığım zaman bakın burada çok güzel bir yol gözüme hitap ediyor. Siz o yola artık girmeye başlamışsınız. Bu yol neyse sonu aydınlık ve rahat bir yol olarak görünüyor. Ve fincanımı kapatırken şurada gözüme bir şey çarpmıştı. Kısaca ondan da sizlere bahsetmek istiyorum. Bakın dostlarım, burada da bir yol daha gözüme hitap ediyor. Ama bu yol her neyse, nasıl bir yolsa, artık bu yol eğitim hayatınızla ilgili bir yol mu desem, yoksa iş hayatınızla ilgili bir yol mu desem. Hani sanki bu yolun önünde bir engel var. Yani aslında hayatınızda emek verdiğiniz ya da dileklerinizle ilgili, niyetlerinizle ilgili bir hedefiniz var, bir yolunuz var. Özellikle sürekli böyle hedef gösterip de o hedefinize ilerlediğiniz anda hedeflerinize engeller çıkan yollarınızdan bahsediyorum. Belki mahkemelik konularınız, belki sağlık konularınız. Tabii ki bunu sizler kendinize göre uyarlayabilirsiniz.
Evet, bunca zaman niyet ettiğiniz bir şeyle alakalı ya da hedeflerinizle alakalı önünüze engeller çıkmış olabilir. Bu engeller sizleri caydırmış olabilir ama bakın burada şöyle üstünde cübbe gibi bir şey olan bir erkek silüeti gözüme hitap ediyor. Ve elinde de bir değnek gibi bir şeyle o yoldaki engeli ortadan kaldırmaya çalışıyor sevgili dostlarım. İşte bazılarınız boşanmak istiyordur. Cesaret yoktur, korku yoktur, utandığı, çekindiği birileri vardır. Bu sefer aslında şunu şu olabilir. Bir destek, yani bir erkek tarafından size bir destek geliyor. Hayatınızda tıkanık olan neyiniz varsa, hangi yolunuz varsa o yolunuzla alakalı bir destek göreceksiniz. Ve bu erkek muhtemelen buğday tenli, resmi e, birini hitap ediyor. Böyle baktığım zaman şöyle saçlarının yanları hafiften böyle kel gibi, ortaya doğru saçları geliyor olarak da görünen bir erkek. Evet, çok güzel bir destek, çok güzel bir başarıya giden, hedefinizle alakalı başarıya giden bir yolunuzun olduğunu söylemek mümkün. Akrep ve yükselen akrep burcu niyetiyle neyse halin çıksın falında diyorum. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, üstünüzde bir göz var sevgili dostlarım. Bakın daha tabağınızın şöyle orta kısmında bir göz gözüme hitap ediyor. Dilerseniz hemen sizler de şöyle bir fincanınıza göz gezdirin ve tabii ki ben de sizler için göz gezdirip yorumlama aşamasına geçeceğim. Bakın sevgili dostlarım, aynı türden o gözden bir de fincanınızın dibinde var. Üstünüzde büyük bir nazar enerjisi var. Bir şekilde dikkatleri, gözleri üstünüze çekmeyi başarmışsınız. Kendinizi bol bol okuyup şifalandırmanız gereken bir dönemin içerisinde olduğunuzu da söylemem mümkün. Şuraya baktığım zaman sevgili dostlarım, bakın burada iki tane kağıt gözüme hitap ediyor. Buradaki kağıtlar size şundan bahsedebilir. Tabii ki ilk olarak işte böyle ortak bir gelir kaynağınız varsa ya da gayrimenkul alım satım işleriniz varsa buradan gelecek olan paralardan sizlere bahsedebilir. Ve yine bu dönemde bazılarınız kredi çekmeye karar verebilir ve bu kredilerden gelen paralardan da sizlere bahsedebilir. Yine buradaki kağıtlar nafaka, miras gibi konuları da gündeminize getirebilir sevgili dostlarım. Ve eğer evli bir akrep burcu dostumsan eşinin bir iş değişikliği olabilir. Eşin bir konuda bir iş yerine başvuru yapabilir ve bu başvurunun olumlu sonuçlarının haber kağıtları da olabilir. Burada gördüğüm bu kağıtlar diyorum. Hemen şöyle devam edelim. Bakalım başka fincanınızda neler var.
Şöyle bir bakalım. Bakın sevgili dostlarım, şurada sanki bir kuş figürü gözüme hitap ediyor ve bu kuş da böyle gagasıyla yavrularını besliyor gibi bir görüntü var açıkçası. Burada aslında e, burada gördüğüm bu görüntü sizin yakın bir zamanda sert mizaçlı bir insan ile tanışacağınızı bana bildiriyor. Ve e, ilk anlarda sert mizaçlı görünen bu insanla pek fazla anlaşamayabilirsiniz. Ama bu insanı e, böyle anlamaya başladıkça bu insanın ne kadar güvenilir, mert biri olduğunu e, düşünebilirsiniz ve aranızda sıkı bir dostluk başlayabilir. Yeni tanışacağınız bir insandan bahsediyorum. Ama siz bu insanla tanıştığınız zaman bakın çevrenizde çok fazla gözler var. Muhtemelen bu insanın da size hani böyle gagasıyla yavrusunu beslemesi şeklinde görünen bu insanın da size bir konuda yardımı dokunacak ve çevrenizden yine e, göz enerjilerine açık olacaksınız. Etrafınızda dolanıp duran bir kıskançlık enerjiniz, enerjisi var. E, bu yüzden çevrenizdeki insanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çevrenizde yaşadığınız olumlu olaylarınızı ya da çevrenizden gelen olumlu yardımlarınızı öyle hemen herkese bildirmemeniz sizlerin hayrına olacaktır. Aslında bu dönemde ruh haliniz hiç olmadığınız kadar olgun olabilir. Hani böyle daha çok bazı şeyleri anlamaya başlayacağınız bir dönemin içerisine doğru giri-, e, giriyorsunuz da diyebilirim. Şöyle baktığım zaman şurada bir baykuş görüntüsü gözüme hitap ediyor sevgili dostlarım. Ve bu baykuşun üst kısmında da sanki bir merdiven varmış gibi görünüyor. Burada gördüğüm bu görüntü de hayatınızda yeni keşiflere yelken açacağınızı bildiriyor ki burada yeni keşiflere de yer açmanız sizlerin hayrına olacaktır. Yaşamınızda nasıl ilerleyeceğinizi, yaşamınızı nasıl şekillendireceğinizi e, belirleyeceğiniz bir zaman dilimi içerisine doğru giriyorsunuz. Eğer burada doğru adımları atarsanız kendinizi bu merdivenin önünde bulacaksınız. Gerçekten burada görünen semboller çok önemli semboller. O yüzden atacağınız her adımı dikkatli bir şekilde atmanız gerekiyor. Şurada şöyle yatan biri olduğu gözüme hitap ediyor. Adında ya da soyadında M harfi olduğunu düşündüğüm biri.
Yakınlarınızın sağlık konularıyla ilgili bir takım haberler kulağınıza gelebilir ve bu konularla alakalı bir yolculuğa çıkma durumunda kalabilirsiniz. Ve burada sevgili dostlarım, karnı hafif şişkince bir kadın silüeti gözüme hitap ediyor. Özellikle uzun zamandır bebek bekleyen, belki torun bekleyen, belki bebek müjdesi bekleyen bir akrep burcu dostumsan bu dönemde çok güzel, sevindirici bir bebek müjdesi sana doğru geliyor diyebilirim. Şöyle baktığım zaman S ve Y harfleri çıkmış sevgili dostlarım ve üstünde de şöyle e, ters duran bir kalp var ama bu kalp her iki tarafı da böyle kendisinin içerisine almış ve Y harfinin bir kısmını da bu kalbin bir kolu oluşturuyor gibi bir durum var açıkçası. Yakın çevrenizde küs olan birileri varsa özellikle şöyle e, birilerinin bu küs kişileri bir araya getireceğini görüyorum. Bir barışma, bir e, iki kişiyi bir araya getirme gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Telefonla alacağınız çok güzel bir haber var üçlü bir vakte kadar. Bu haber sizi hem şaşırtacak hem de sevindirecek bir haber olarak görünüyor. Aslında şöyle baktığım zaman güzel bir dönemin içerisine doğru giriyorsunuz ama bu dönemde nedense e, biraz kendinize vakit ayırmanız gerekiyor. Evet, hayatınızda bir şeyler artık iyi yönde ilerlemeye başlıyor ama biraz sanki buna sizin inanmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Böyle bir içinize kapanıklık durumunuz var. İçinizde adını tarif edemediğiniz bir sıkıntılı durumunuz var. Bunlar mevsim değişikliğinden olabilir, işte çevredeki işte olumsuz olaylarla karşı karşıya kalmaktan karşınıza gelen negatiflikler olabilir. Bir an önce bu üzerinizdeki tabiri caizse ölü toprağını atmanız gerekiyor. Harekete geçmeniz gerekiyor. Hane içerisine girecek olan güzel para akışlarınız var ama bu dönemde nedense tutumlu olmanız gerektiğini de sizlere söylemek istiyorum. Evet, gelen paralar var ama geldiği gibi de gidecek olan paralar var. Para akışınızı çok iyi dengelemeniz gereken bir dönemin içerisindesiniz. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Bakalım gözden kaçırdığımız bir şey var mı? Bakın sevgili dostlarım, şurada şöyle sanki bir kuş tüyü var. Hani böyle kalemden bir kuş tüyü gibi bir görüntü gözüme hitap ediyor. Ve yine sevgili dostlarım, buradaki bu kaleminizin kuş tüyü şeklinde çıkması hayatınızda şansınızın açılacağı bir dönemin içerisine girdiğinizden bahseder. Evet, bir öğrenci akrep burcu dostumsan başarılı bir dönem geçirebilirsin. Bir sınavdan alnın akıyla çıkabilirsin.
Ve yine bu kalem, kuş tüyü şeklinde çıkan bu kalem sana ilimden bahseder sevgili dostum. İş hayatınla ilgili, eğitim hayatınla ilgili bilgi artışların olabilir bu dönemde. Aslında bu bilgi birikimin bu dönemde hayatına bütün olumlu olayları çekecek olarak görünüyor. İşte herhangi bir devlet işiniz varsa, tayin bekleyen bir ata, akrep burcu dostumsan, atama bekleyen bir akrep burcu dostumsan bunların da gerçekleşeceğini sana söylüyor burada gördüğüm bu kuş tüyü kalem. Ve yine e, çocuğu olan bir akrep burcu dostumsan ve hayattaki en büyük niyetin çocuğunun başarısıysa çocuğun da bu başarıyı yakalayacak diyorum. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun. Şurada şöyle bir anahtar figürünüz çıkmış sevgili dostlarım. Evet, bir araba alma ya da var olanı yenileme gibi bir olayınız gerçekleşebilir. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Hemen şöyle tabağınıza da bir bakmak istiyorum. Bakalım tabağınız bizlere neler gösterecek. Evet, şöyle bir bakalım niyetlere, dileklere. Sevgili dostlarım, burada evet ortada bir dilek, bir niyet var, bir enerji var. Ama e, bu sanki diğer dileklerinizden, niyetlerinizden çok farklı bir dilek ve niyet gibi görünüyor. Başlarda bu niyetinizin belki gerçekleşmeyeceğini düşündünüz ama bu niyet, dilek her neyse mutlaka gerçekleşecek sevgili dostlarım. Hele de e, bebek müjdesi ile ilgili bir dileğiniz, niyetiniz varsa, bakın burada sanki gebe birinin karnı gibi bir görüntü var. Mutlaka e, bu dileğiniz gerçekleşecek diyorum. Hemen şöyle baktığım zaman hane içinde bir toparlanma var sevgili dostlarım. iki rakamı, hatta on iki rakamı aklınızda olsun. Ee, bu rakamda güzel fırsatlar, güzel toplanmalar hane içerisinde olabilir. Yalnız küt saçlı bir kadın enerjisi var hane içerisinde. Bu kadından e, pek olumlu enerjiler aldığımı söyleyemeyeceğim. Hane içinde gözü kulağı var diyebilirim. Haneden dışarıya laf taşır, hanenin içerisine laf getirir. Esmer tenli, küt saçlı bir kadından bahsediyorum. Ve yine hane içerisinden birileri ya da hane yakınlarından birileri dertleşmek için, sizden yardım talep etmek için karşınızda olacak bu dönemde. Ee, bu kişiye yardım ederken biraz Onu yargılamadan derdini dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü aranızdaki e, bu yardımlaşma konusu yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Şurada sevgili dostlarım bakın kum saati gibi bir şey çıkmış. Çok enteresan. Oradan ne kadar belli? Şurada sanki şöyle bir kum saatiniz var sevgili dostlarım. Bu kum saati de sizlere iki anlamda gelebilir sevgili dostlarım. Aslında ilk olarak ilk anlamı hane içinden birilerinin vaktini boşa harcadığından bahseder. O kişiyle alakalı bir konuşma yapılması gerekebilir. Bir diğer anlamıyla da e, hane içindeki dertlerin, tasaların uzaklaşacağından bahseder ve yine hane içerisinde hasta birileri varsa onun kısa zamanda iyileşeceğinden bahsedebilir. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.